Dinleyiciler, merhabalar efendim. Elazığ Gençlik Merkezleri olarak kıymetli bir program ile sizlerle birlikteyiz. Sanatın inceliklerini aynı zamanda e, pek hatırlanmayan sanatlarımızdan ahşap oymacılığı ve ahşap yakma sanatını konuşacağız. Kıymetli dinleyiciler, sanat bir ifade etme biçimi, evet, aynı zamanda da bir kültür mirası olduğunu ben belirtmek istiyorum. Yine bu kültür mirasının taşıyıcılarından görsel sanatlar eğitmenimiz Alper Kaya hocamız aramızdalar. Hocam hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyorum kıymetli hocam. Şimdi Elazığ Gençlik Merkezi'nde görsel sanatlar eğitmeni olarak görev yapıyorsunuz yıllardır.
Evet.
E, hocam isterseniz atölyemizden başlayalım.
Hı hı.
Kaç yıldır atölyemiz faaliyet gösteriyor? E, aynı zamanda bir ilk olarak biliyorum gençlik merkezlerinde. E, buradan başlayalım isterseniz.
Tabii. Ee, atölyemiz yaklaşık beş yıl oldu. Ee, tabii ilk olarak farklı alanlarda başlamıştık. Gittikçe geliştirerek bakanlığımız ve il müdürümüzün desteğiyle birkaç proje yaparak yaklaşık üç projeyle, bakanlık projesiyle kurduk atölyemizi, sağ olsunlar. Yani beş yıldır faaliyet gösteriyoruz. Bildiğim kadarıyla özel sektörde var. Bu yapılan yerler bazı illerde, özellikle büyük şehirlerde ahşapla ilgili bayağı atölye var. Bayağı da ilgi çekiyor. Fakat gençlik merkezlerinde tek diye biliyorum. Bildiğim kadarıyla yok. Duymadık henüz bir yerden. Ee, atölyemiz yani tam anlamıyla bir ahşap atölyesi mi? Değil. Farklı alanlarda resimle de uğraşıyoruz. Farklı alanlarda hemen hemen sanatla ilgili, görsel sanatlarla ilgili bütün branşlara elimizden geldiğince müdahil oluyoruz. Fakat ana atölyemizin ana amacı ahşap. Ahşap üzerine elimizden geldiğince öğrencilere ulaşmaya çalışıyoruz.
Şimdi hocam ahşap yakma ve ahşap oymacılığı sanatı Avrupa'da ve birçok ülkelerde var.
Evet.
E, Türkiye'nin farkı nedir sizce hocam?
Şöyle bir şey, Türkiye'nin farkı kökenimiz. Yani biz göçebe bir toplumuz.
Evet.
Ee, buraya gelip yerleşik hayata geçmişiz. Bu göçebe toplum olarak Orta Asya'da yaşadığımız dönemde malumunuz ahşap hafif, taşıması kolay, işlemesi daha kolay diğerlerine göre bir malzeme. Bu yüzden ahşapla çok uğraşmışlar. Hani kendi evlerindeki işte taşıyıcı direklerden tutun, atların süslenmesinde dahi ahşap çok yoğun bir şekilde kullanılmış. O yüzden onlara göre, Avrupa ırklarına göre biraz daha biz bu işe hakimiz. Fakat bizde genelde küçük ve taşınabilir materyaller üzerinde uğraşmışız. Bugün günümüzde en çok popüler olan da o zaten. Hani küçük, devasa yapılardan ziyade daha çok o zaten zanaat alanına giriyor devasa yapılar. Biz işin sanat boyutuna çok eğilmişiz Türkler olarak. Yani Selçuklu'da yapılan çok güzel bu işte motifler var. Osmanlı devam ettirmiş fakat Osmanlı'da yaygın değil. Selçuklu galiba o göçebe kültürünün kısmen devam etmesinden dolayı bazı evlerin, camilerin Korkuluklarında dahi çok bariz bir sanat eseri görebiliyoruz. Ahşap korkuluk kullanılıyormuş eskiden özellikle camilerde. Çok güzel sanat eserleri görebiliyoruz. Taşa çok ilgilenmişler. Taşla bizim atölyemizin öyle bir imkanı yok. Biz sadece ahşap bölümünü öğrencilerimize elimizden geldiğince tanıtmaya, bu işin köken nereden geldiğine, niye bu işin önemli olduğunu elimizden geldiğince anlatmaya çalışıyoruz burada.
Hocam öğrencilerimiz dediniz. Şu anda bizleri izlemekte olan ve podcast hesabımızda dinlemekte olan genç arkadaşlarımız için e, neler söylemek istersiniz?
Hı hı.
E, sanata yeni başlayacak, ilgi duyan genç arkadaşlarımıza tavsiyeleriniz neler olur hocam?
Yani ulaşabilenleri öncelikle buraya bekliyoruz.
Evet.
Yani gelsinler, elimizden geldiğince artık desteğimizi vermeye çalışıyoruz. Ulaşamadı, bize ulaşamayanlar için söylüyorum. Sakın sanattan uzaklaşmasınlar. Yani günümüzde böyle bir sanat üzerinden para kazanma ihtimali çok düşük. Artık öyle bir imkana sahip değiliz. Fakat sanat insanın psikolojisini düzelten bir alan. Ee, sosyal medyayla, internetle bu kadar uğraşmak yerine günlük üç saat ders çalışan bir insanın bir saat bir sanat eseriyle uğraşması inanılmaz derecede kendini rahatlatacaktır. Kafasını dağıtacaktır. Yani odak noktasını artıracaktır. Bir şey üzerinde çalışmak, bu tür bir sanat üzerinde çalışmak büyük bir sabır işidir. Her şeyden önce sabretmeyi öğrenecekler. Günümüzde bir videoyu dahi baştan sona seyredemeyip sürekli ilerleten bir nesil geliyor artık. Sabır burada öğrenilmesi gereken gerçekten önemli bir şey. Sabrı öğrenecekler. Ürettikleri ürünün bir güzellik, bir görsellik ortaya çıkardığı zaman onun verdiği hazı öğrenecekler. Özellikle insanlar tarafından takdir edildiği zaman. Bunları öğrenecek. Bekliyoruz katılabilecek öğrencilerimizi. Özellikle derslerinden vakit bulan öğrencilerimizin hepsini buraya bekliyoruz.
Teşekkür ediyoruz kıymetli hocam.
Rica ederim.
Sizler de e, biraz önce de belirttiğim gibi uzun senelerdir gençliğe, geleceğe hizmet ediyorsunuz. Ben de bir gençlik çalışanı olarak e, sizlere genç arkadaşlarımız adına teşekkür ediyorum. Değerli izleyiciler, ekranları başında bizleri izleyen kıymetli izleyenler, aynı zamanda podcast hesabımızdan da bizleri dinleyen kıymetli gençler. Bugün pek hatırlanmayan ahşap oymacılığı ve ahşap yakma sanatı üzerine kıymetli görsel sanatlar hocamız Alper Kaya ile güzel bir söyleşi gerçekleştirdik. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın.